Akit TV ekranlarından iyi akşamlar sevgili izleyenler. Akit Özel'e hoş geldiniz. Normalde haber bülteni sunuyorduk ama bugün özel bir yayınımız var. Değerli konuklarımız var sevgili izleyenler. Kudüs araştırmacısı Sayın Musa Biçkioğlu, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ve televizyoncu, yazar, programcı, sunucu, hoş geldiniz İkbal Gürpınar.
Teşekkür ediyorum Yusuf Beyciğim. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, bugün Kudüs'ü konuşacağız. Mescid-i Aksa'yı konuşacağız. Yarım saat boyunca değerlendirmeye çalışacağız. İkbal Hanım, sizinle başlayalım. Birkaç gün önce geldiniz Kudüs'ten. Tabii süremiz kısıtlı. Hemen alalım sizden. Kudüs'te ne var ne yok, izlenimleriniz neler? Buyurun.
Kudüslüler bizi bekler Yusuf Beyciğim. Şu dönem yine çok hareketlerin olduğu, her ülkenin kendi sıkıntılarıyla cebelleştiği bir dönemde Siyonistler istediği gibi Kudüs'ü, bütün Filistin'i ele geçirmeye devam ediyor. Filistinli kardeşlerimiz her zamankinden daha çok bize ihtiyaç duyuyor. Ben de onları mutlu etmek için, olur da internet üstünden bizi seyrediyorlarsa onların kıyafetini, geleneksel kıyafetini giyip geldim bugün. Çok utanıyorum kendimden. Çok geç kaldığım için. Bir yayıncı olmama rağmen zannediyordum ki hiç kimse gidemez Kudüs'e. Hemen öldürülür vesaire. Demek ki imanım da çok kuvvetli değilmiş. Ama ne zaman Allah ondan razı olsun Süleyman Özışık Facebook'ta bir yazı paylaştı, gidiyoruz kimse yok mu gelen diye.
Ne zaman paylaştı?
1,5 sene önce. O hep gidiyor da ben denk gelmemişim. Gidiliyor mu oraya Süleyman Bey dedim. Evet dedi, ne olur beni de götürün. Tamam hadi buyurun. Ve koşa koşa gittik. O zaman Allah razı olsun Musa Biçkioğlu ve ekipteki diğer arkadaşlar bana bir anlattılar ki Filistin'i, bir anlattılar ki Kudüs'ü, bir anlattılar ki dinler tarihi.
O kararı vermenizde ne etkili oldu? Hani ilk önce o sosyal medyadaki yazıyı gördüm dediniz ya. O an bu kararı niye verdiniz?
Ben eskiden beri hep istiyordum.
Yani ne geçiyordu işiniz?
Çocukların, özellikle Gazze'deki çocukların o perişan halleri, annelerin feryatları, yani kendi ibadethanelerimize ve ilk kıblemize rahatça girememeleri beni çok yaralıyordu. Ama ülkeye girişin yasak olduğunu zannediyordum. Bir yayıncı olmama rağmen nasıl beynimizle oynadılarsa.
Evet.
Şimdi de hala birçok insan oraya gidilemez zannediyor. Oraya benimle beraber bu sefer gittiğimde hanımefendiler, abileri ağlamış, ne olur gitme, öleceksin orada. Orada öyle bir şey yok. Bizim oraya gitmeyip de Filistinli kardeşlerimizi yalnız bırakmamız için bir algı operasyonu yürütmüşler ve maalesef de biz bu tufaya gelmişiz. Çok büyük bir ayıp. Şunu, vakit olmaz belki.
Filistinliler bizden para istemiyor. Para ihtiyaçları var mı? Kesinlikle var. Çünkü ne üretebiliyorlar, ne fabrikaları var, ne sanayileri var, hiçbir şeyleri yok. Paraya ihtiyaçları var ama Filistinli anneler diyorlar ki sakın ha Türkiye bize para göndermesin. Türkiye bize para gönderirse biz tok ölürüz. Ama para göndermeyip de gelip şu Kudüs sokaklarında yürürseniz konuşmayayım çünkü asıl cevher burada.
Peki Musa Bey ile devam edelim. Duygusal devam edelim. Şimdi Musa Bey, özellikle 1967 yılından sonra artan saldırılar ve bildiğim kadarıyla büyük çapta en az 5 tane saldırı var. Bombalamalar vesaire. Belki çok daha fazladır. Şimdi baktığımızda evleri, iş yerleri yakılan, evlerinden alınan işte Filistinli Müslüman kardeşlerimiz var. Siz de herhalde Şubat ayında yanılmıyorsam deport edildiniz. Bir daha da giremiyorsunuz herhalde, değil mi?
Mayıs, 2016 Mayıs ayında.
Bir yılı geçti yani, 1,5 yıldır giremiyorsunuz İsrail'e.
Aşağı yukarı 18 aydır giremiyorum.
Şimdi Kudüs Yahudiler için önemine önce bir böyle bir başlayalım, sonra yine soru cevap şeklinde devam edelim daha iyi anlaşılsın diye. Daha doğrusu üç büyük din için zaten önemli. Yahudiler buradan ne istiyor? Yani sorun niye? Ne var?
Şöyle üç din için kutsiyetine dair çok kısa bir şey söyleyeyim. Yahudilerin en kutsal şehri, tek kıbleleri, ezeli kıbleleri, ebedi kıbleleri, tek Kabe'leri, ebedi Kabe'leri, tek hac yerleri, sadece namaz ibadet ederken değil, dua ederken bile dönmek zorunda oldukları yer. Dünyanın yaratılışının başladığı yer, Adem'in toprağının yaratılış sırasında alındığı yer, haşrolmanın başlayacağı yer, Mehdilerinin gireceği yer, bizim Beytullah literatürünün aynen İbranicesi Beyt Hamikdaşları, kurbanın tek kesilebileceği yer gibi özellikleri haşrolmanın da başlayacağı yer. Neticede dünya oradan başladı, orada bitecek. Kudüs özelinde de Mescid-i Aksa, özellikle Mescid-i Aksa, Tanrı katındaki en kutsal alanın gölgesinin yeryüzüne düştüğü yer olarak kabul ederler burayı. Hiçbir şekilde bir Yahudi bunu paylaşmayı düşünmez. Bir bu. Hristiyanlar açısından yine yeryüzünün en kutsal yeridir orası. Peygamber yurdudur. Yine Mehdi'nin geleceği yerdir. Hazreti İsa'nın yargılama ile ilgili adalet tahtını kuracağı yerdir Kudüs. Özelde de Mescid-i Aksa.
Evet.
Biz Müslümanlar için ilk kıblemiz, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Kabe ile ilgili bir defa bereket kelimesini kullanmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bereket bir defa Kabe ile ilgili. Kabe en kutsalımızdır. Bunu hiç kimse tartışmıyor. Ama Mescid-i Aksa, Kudüs ve çevresiyle ilgili defalarca kullanılmıştır. Sadece İsra suresi 1. ayette değildir. Dolayısıyla acaba Aksa kelimesinin anlamı itibariyle Aksa uzak demektir. İlginçtir. Aksa'nın batı ve kuzey tarafında müştemilatta yaşayan insanlar var. Bizatihi avlusunda yatıp kalkıyorlar. Onlar da Aksa diyorlar. Onlar da uzak diyorlar. Acaba böylesine mukaddes, arz-ı mukaddese diyor Maide 21-26'da ve birkaç yerde bereketin merkezi diye ifade ediyor.
Böylesine peygamber yurdu, vahiy coğrafyası bir yer, İsra'nın beldesi, Mirac'ın yurdu, ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa o kadar bereketli, o kadar mukaddes olmasına rağmen gerçekten ümmetin gönlünde hep uzak mı olacaktı? Bundan dolayı mı acaba hep orada yaşayan peygamberler örnek vermiş bize? Yani kutsiyetiyle ilgili tartışacağımız hiçbir yer yok. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'de aklımıza nereden gelsin? İbrahim'le ilgili salat, salli barik okumuyor muyuz? Okuyoruz. Peygamberlerle ilgili 4 tane veya 5 tanesi hariç bütün Kur'an-ı Kerim'de anılan peygamberlerin tamamının yaşadığı yer, tamamının vahiy aldığı yer, tamamının vahiy tebliğ ettiği yer, o kıssalarının icra olduğu yer. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'de biz o toprakları okuyoruz. Tevrat o yolda nazil oldu, Zebur orada nazil oldu, İncil orada nazil oldu. İsmini okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlere suhuflar orada nazil oldu. İsra gecesi peygamber oraya götürüldü. Öyle mukaddes bir yer. Ha Yahudiler buradan ne istiyorlar? Biz orayı fethetmeden Yahudilerin buraya girişi ölümle cezalandırılıyordu. Roma döneminden Hadrianus'un emir fermanıydı bu. Milattan sonra 135. Biz girdik, Yahudiler rahat etti. Biz girdik, Hristiyanlar huzur buldu. İki defa kaybetmişiz. Bir Hristiyanlara kaptırdık, bir Yahudilere. Yani dünya şunu bilsin. Bazen bir yerlerde çıkıyorlar, Kudüs hiçbir yere bırakılmamalı, terk edilmemeli, ortak ekümenik idare edilmeli. Öyle bir şey olamaz. Üç tane tecrübe elimizde mevcut. Bir, Hazreti Ömer'in girişiyle 1917'ye kadarki Müslüman egemenlik tecrübesi var. Bütün Yahudi Hristiyanların huzur bulduğu bir dönemdir bu. 1099, 1187, 88 yıllığını Haçlara kaptırdığımız dönemdir ki Müslümanların tamamını katletmişler, Yahudileri Haçlar sinagoglara doldurup canlı canlı yakmışlar. Bakın Hristiyan egemenliğinde yaptıkları şey bu. Katoliktir diye Katolik olmayanların tamamını katletmişler, sürmüşler. Hristiyanlar, diğer Hristiyanlar dahil. Hristiyan egemenliğinde bunu gördük. Yahudi egemenliği mi? 1948'den bugüne kadar Yahudi egemenliğini dünya görüyor. Müslümandan vazgeçtik. Müslümanla düşmanlığın olabilir senin. Kur'an-ı Kerim'de bazı buna telmihler var. Çocuktan, bebekten, kadından, yaşlıdan istediğin ne? Allah'tan korkmak lazım. Dolayısıyla en kutsal şehirleridir Hristiyan ve Yahudilerin. Biz Müslümanlar için kutsiyetinin defalarca Kur'an-ı Kerim'de altını çizildiğini tekrar hatırlatmak istiyorum. Acaba şöyle bir cilve olabilir mi? Soruyu sorup susayım ben. Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat, onlara, İsrailoğullarına Hazreti Musa'nın getirdiği bizim kitabımızdır o. Kitaplara iman ediyoruz. Tevrat'ı Yahudiler tahrif ettirdi. İncil'i Hristiyanlar tahrif ettirdi. En kutsal şehirleri ve bizim kutsal şehrimiz Kudüs'ü Rabbimiz Mekke Medine gibi değil, biz ümmete emanet etti. Acaba burada şöyle bir soru mu soruyor bize Rabbimiz? Bu ümmet bize soru mu soruyor? Hristiyan ve Yahudilerin kutsallığına sahip çıkmadığı, kitaplarını tahrif ettirdiği gibi siz de Kudüs'ü tahrif edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Onlar da yüz yüze olduğumuz yerde böyle bir imtihana tabiiz. Bu gözle bakmamız lazım ve Kudüs'te ümmetin egemenliği kaçınılmazdır. Başka bir şey asla düşünemez.
Musa Bey, biraz öz eleştiri yapmaktan kaçınıyor muyuz? Şimdi baktığımızda ben özellikle 1967'deki saldırılar dedim. Adam bombayla kendisini patlatmış, ses yok. Bomba atmış, ses yok. Taramış, ses yok. Geçen yılda yanılmıyorsam ezan yasağı vardı. Hatırlayalım.
O ezan yasağından sonra işte 2017'nin Temmuz ayında da Mescid-i Aksa'yı neredeyse yıkmaya kalktılar. İşte kapattılar vesaire.
14 Temmuz ibadete kapatıldı.
İşte eski İsrail başbakanlarından biri, şu an aklımda değil.
Golda Meir mi acaba?
Olabilir. İlk saldırıda diyor ki sabaha dek uyuyamadım diyor.
Sabaha kadar. Golda Meir.
Müslümanlar burayı basıp yıkacak diye. Sabah kalkıyor, hiçbir şey yok. Demek ki tepki göstermiyoruz ve belki de geçen sene ezan yasağıyla Müslümanların bir nabzını yokladılar. Değil mi?
Kesinlikle.
Böyle mi oldu?
Kesinlikle öyle oldu.
Yani ben ona inanıyorum.
Katiyen öyle oldu. Aslında gerek başbakanın, gerek ilgili birkaç bakanın, Emniyet Müdürlüğü'nün ve Kudüs Emniyetinden sorumlu müdürün kat'i açıklamaları vardı. Dedektörler kaldırılmayacak dediler. Eğer Türkiye'deki halk Twitter kullanan, Facebook kullanan, bağırıp çağırmaya çalışan, bir şekilde gündem etmeye çalışan, bir şekilde Kudüs gündemden inmemeli, bunlar olmamalı diye çırpınan her bir kişinin emeğin olduğuna katiyen iman ettim. Ben bu olayla ilgili.
Değil mi? Ne kadar tepki gösterirseniz o kadar geri.
O tepki, bu konuyla ilgili siyasete de minnettarım.
Yahudiler bir de korkaktır.
Türkiye, siyasi olarak Türkiye'den başka hiç kimsenin bir duruşu olmadı. Düşünün, bir devletin başbakanı Netanyahu ve diğer bakanlar kesinlikle dedektörleri kaldırmayacağız diyorlardı. Böyle büyük bir balığı bir daha yakalayamazlar bunlar. Yoklama usulü gidiyorlar. Ümmetin nabzını ölçüyorlar. Maalesef şöyle bir paylaşımım olmuştu. Öz eleştiri dediniz. Öz eleştirel dilimi çok eleştiren oluyor. Ve ben öz eleştirel dilim çok eleştiriliyor. Maalesef ben sorunu karşı tarafta görmüyorum. İslam ümmetinin
Ha yani bu tepki mi görüyor? Niye kendimizi eleştirmiyoruz?
tabii öz eleştiri gerçekten ciddi diyorum, bunu birçok yerden görüyorum.
Hayır, ortada olan bir şey var.
Şu sorunumuz var bizim. Allah rahmet etsin, bir büyüğümüzün sözüdür. Ey İsrailler, akıllı olun. Dünyanın şehirlerine sizleri vali olarak atamaya kalksak nüfusunuz yetmez.
Değil mi? Evet.
Tarih boyunca himaye ettiğimiz bu millet, Yahudi milleti yine yakın zamanda gelecekler ve biz bunları himaye edeceğiz. Ben buna iman ediyorum. İman eden biri olarak söylüyorum. Çünkü biz onlar gibi değiliz. Biz katletmeyiz. Biz zulmetmeyiz. Yine gelecekler, yine bize sığınacaklar. Bunun hesabını iyi yapsınlar, unutmasınlar. Dedektörlerle ilgili şu cümleyi söyleyeyim. Mescid-i Aksa'nın kapısına dedektör konuldu. Mescid-i Aksa'nın hadis literatüründeki ismi ne? Beyt-il Makdis, Beyt-i Mukaddes. Allah'ın mukaddes evi. Altı yok bunun. Mübarek arz, mukaddes arz, mübarek ve mukaddes insani ve beşeri literatürün üstünde bir şeydir. Yani bizi aşan bir şey bu. Dolayısıyla o bizim imanımızın bir parçası. Gerek bu binanın, gerek çalıştığımız yerlerin, gerek evlerimizin kapısına dedektör konması, vallahi Mescid-i Aksa'nın kapısına dedektör konmasından daha az rencide etmeliydi bizi. Dedektör kondu ve de insanların neredeyse kimisinin müsbet şeyleri, tepkileri oldu. Daha iyi olmayacak mı falan, şu olur mu, bu olur mu? Kuzuya Kurda kuzu teslim edilir mi? Olacak şey mi yani?
Yani o zaman artık zaten hani şu anda biz orayı Filistin zannediyoruz da Kudüs şu anda kabul edelim etmeyelim maalesef İsrail'in başkenti.
Başkenti diyor zaten.
Kesinlikle öyle. Bunun altının çizilmesi lazım.
Yani o zaman oraya eğer o dedektörler kalsaydı kesinlikle artık belki de içeri almayacaklardı ki şimdi Mahmut Hicazi Bey'le yaptığımız röportajı belki yayınlayacaksınız. Yeni çok büyük projeleri var. Her ülkeye ateş salıyorlar, salıyorlar, salıyorlar. Hiç kimse kafasını kaldıramıyor ki Mescid-i Aksa'da ne oluyor, Filistin'de ne oluyor diye. Şu anda yeni bir duvar projesi var. Mahmut Hicazi Bey özellikle rica ediyor. Yalvarırım bunu duyurun herkese. Tüm İslam alemi ayağa kalksın. Çünkü o zaman Kudüs'ün içinde o projenin amacı ilk duvarı ördüklerinde nasıl on binlerce Filistinliyi duvarın dışında bıraktılar.
O projenin amacı ne?
Mesela şöyle düşünün. İstanbul'un göbeği neresi? Atıyorum Taksim. Siz de Taksim'e hep ibadete gidip geliyorsunuz. Mescid-i Aksa'nın yeri orası diyelim. Taksim'in etrafında ta Kağıthane'den itibaren koskocaman 8 metrelik duvarları örüyorlar. Bütün şehir bir abluka altına alınıyor. Açık bir hapishaneye çevriliyor. Ve siz gidemiyorsunuz. Eğer Taksim'e gidecek olursanız toplu taşım yok, izin verilmiyor vesaire. Siz oraya 3-4 saat yürüyüp de gidemediğiniz için kendi yerleşim yerinizde bakkalınızı, çakkalınızı, okulunuzu, hastanenizi yapmaya başlıyorsunuz. Yani yavaş yavaş siyanürle zehirlendiğiniz gibi yavaş yavaş Mescid-i Aksa'sız yaşamaya alıştırılıyorsunuz. Şimdi de yine 170 Müslüman, 170 bin Filistinlili yeni örecekleri duvarın dışında bırakıp içeride sadece 30 bin Filistinli kalacak ama 700 bin Siyonist kalacak.
Şimdi İkbal
Yani artık biz Mescid-i Aksa'ya gidemeyeceğiz.
Hanım, Batılılar genelde bizi eleştirir ya, işte şu kadar gazeteci tutuklu hapishanelerde, insan hakları vesaire.
Açık ve net.
Her neyse uzatmayayım. Şimdi bu Filistinler şehit ediliyor, öldürülüyor ama bir de tutuklananlar var. Peki orada hapishane şartları nasıl?
Korkunç.
Sordunuz mu?
Tabii sordum. Şu anda hapishanelerde on binlerce kişi var ve onlara besleyici yemek de vermiyorlarmış. Anneler yemeklerini götürüyorlar çocuklarına. Bazı ailelerin 3 çocuğu da birden hapiste. Biri kuzeyde, biri batıda, biri güneyde vesaire. Anne hangi parayla, hangi hapishaneye gitsin de çocuğunun karnını doyursun ve evladını görsün? Dışarıdan bir yardım alıyorlarmış bir ülkeden ama şu anda o da kesilmiş. Şu anda hapishanelerdeki haksız yere kalanları bile ziyaret edemiyor anneler. Gayipler yasası denilen bir yasa var. Mesela İsrail askeri şöyle baktı, sizin şurada bir şey var ya diyelim.
Hı hı.
Ha, senin tipini beğenmedim diyor.
Boruyla vurdular. <laughs> Demirle.
Hiçbir gerekçe göstermesine gerek yok. Hiçbir kanıt olmaksızın sizi 6 ay hapiste bırakırlar.
Onun ismi de var, idari tutukluluk.
İdari tutukluluk.
Tabii uzatabiliyorlar.
Her 6 ayda bir böyle böyle 33 yıldır hapiste yatan var. Düşünebiliyor musunuz? Hapiste ölen var.
Bir de hukuktan söz ederler. Olacak şey mi? Yani hukuk derken bir aynaya bakın. Hukuk derken bir işgalcinin, dünyanın işgal hukuku denen bir şey var. Mevcut dünyanın. Maalesef zorbaların güdümünde olan mevcut dünyanın.
Güçlünün hukuku.
İslam dünyası ayakta değilse, Kıyam halini idrak edemiyorsa, yaşamıyorsa, yaşatmıyorsa başkalarının koyacağı kanun budur. Ve bu kanuna rağmen işgal hukuku denen bir şey var. İşgalci, işgal ettiği yerdeki halkın güvenliğinden, eğitimine, sağlık sorunlarına kadar her bir şeyin takdim etmesi gerekiyorken. Nerede güvenliği? Güvenliğinden vazgeçtik, Filistinli şehit olurum diyor. Eğitim mi? Yok. Sağlık mı? Yok. Arazisinin üzerinde ev mi inşa edecek? Yok. Arazinin üzerinde ev inşa ettiğinde yasal değil diyor, meşru değil diyor, gelip yıkıyor. Yıktığında da fatura gönderiyor. 30 bin dolar, 40 bin dolar gibi.
Yıkma bedeli alıyor bir de sizden.
Yıkma bedeli. Yani işgalciye karşı mukavemet hakkı var. Günümüz dünya şartları. Ne mukavemeti? Orada nefes alma hakkınız yok bir Filistinli olarak. Bir insan yaşayacağı ve yaşama bağlanan, yaşama bir insanı bağlayan şeyler dindir, namustur, vatandır. Bu üç şey için meşrudur. Meşru müdafaa ölünür bunlar için. Ve beşeri sistemler bile bunu takdir ederler. Dini mukaddesat o biçim.
Şehitlik dediğimiz mertebe işte.
Haneye tecavüzü düşünün.
Tabii dini mukaddesat, bakın Mescid-i Aksa en kutsal yerimiz Mescid-i Aksa işgal altında şu anda. Bir Filistinli açısından söylüyorum. Namusları, kadınlarını, eşlerini geliyorlar, tutukluyorlar, içeriye koyuyorlar. Müdahale edemiyor. Kim? Düşmanı, işgalci. Vatanı işgal altında. Ve bu Filistinli ağzını açamıyor hala. Ve bakın önemli bir şey daha söyleyeceğim. Öyle bir korkutulmuşuz ki, İkbal Hanım teşekkür ediyorum, az önce bir 5 dakika arada otururken korkutulmuşuz diyor. Bunun altını çiziyor. Teşekkür ediyorum. Ne olur bunun altını daha fazla çizelim. Biz korkutulmuşuz. Bir simitçimiz İsrail şu zulmü yapıyor diye ağzını açamıyor. Hemen antisemitizm diye yaygarayı koparıyorlar.
Çok güçlüler zannediyoruz.
Antisemitizm diye yaygara koparılıyor. İsrail'in, Evimiz İsrail, Likud Partisi'nin başkanı, Dışişleri Bakanı, bizim kamuoyunda iyi tanıdığı Avigdor Lieberman, 2 sene önce Mart ayında seçim çalışmaları yapılıyorken meydanda halka hitap ederken bütün Arapların kafasını keseceğiz dedi. Ama baltayla. Bakın kimse bundan söz etmiyor. Bir tane bayan bakan Gazze saldırıları sırasında özellikle kadınları vurun. Bu bir ana, bu bir kadın. Kadınları vurun yılan doğurmasınlar diyor Filistinlerle ilgili. Evet. Bir sonrakinde hızını alamadı, hızını alamadı. Hamileleri vururken karınlarından nişan alın, bir mermiyle 2 kişi temizleyin. Bakın bizim simitçimiz
Boşa gitmesinler.
Bu Musa Bey, özür diliyorum.
konuşamıyor.
Zaman zaman özellikle sosyal medyaya düşüyor. Bu kadar küçük çocukları var. 7-8 yaşında. Bu eğitim politikalarında gerçekten bu dedikleriniz var mı?
Tabii tabii.
Aynen böyle kim öldür?
Nefretle büyütüyorlar.
Heh.
Her doğan çocuk asker doğuyor orada. Yanlışım yok değil mi?
Zorunlu askerlik var zaten. Bütün erkek ve bütün bayanlar 19-21 yaş arası mutlaka askere giderler.
Kadın erkek.
Üniversiteye gitmek yasak asker bitirmeden. Askerliği bitirirler, öyle üniversiteye gitme hakkı tanırlar. Hatta üniversitelere ücret para ödeyecekleri için ordu teklif eder. Gelin bize part time, yani az bir zaman dönüşümlü olarak askerlik yapın, biz size parasal manada yardımcı olalım. Asker olarak yetiştiriyor toplumu. Şu an geleceği yok o toplumun orada. Bunu iyi bilmemiz lazım.
Ve Allah'ın da sözü yok mu?
İsra suresi 7. Her yere ateş salıyor dediniz ya İkbal Hanım. Çok, çok güzel bugün şeyler, ayrıntılar tam oturuyor. Her yere ateş salınmamış olsa o toplumun orada durmasının imkanı yok. Bir toplum düşünün ki emin olun ben yani acınacak bir vaziyetteler. Asıl objektif olarak baktığınız zaman gelecekleriyle ilgili çocukları yok bunların. Olmuyor yani nüfus artışı yok. Filistin'in nüfus artışı var. Bir toplum düşünün ki çok korkaklar. Çok çok korkaklar. Bir toplum düşünün ki can düşmanı başka bir toplumla nüfusları aynı olmak kaydıyla Ankara kadar bir toprağın içerisinde yaşıyorlar. Bu toplumun geleceği olur mu ya? Çift pasaportlular çoğunluğu bunların. Kaçmaya hazırlar yani gibi bir şey. Değil İslam ülkelerinin, Filistinler bile bir ayağa kalkabilse sıkıntıları yok.
Kaç Yahudi var tüm dünyada biliyor musunuz? 16 milyon.
Evet.
Şu kadar milyar insanın içinde biz bu 16 milyon insandan korkuyoruz.
Ama şimdi İkbal Hanım işte üzücü olan 16 milyon insanın, çünkü biliyorsunuz ekonomi de bunların elinde. Yani hadi diğerlerini geçtik, bir küsür milyarlık bir İslam coğrafyasına ya da Müslümanlara hükmetmesi.
O da bizim elimizde biliyor musunuz?
İşte öz eleştiri diyoruz ya.
Ben özellikle şimdiki dönemdeki birçok hemcinsimi eleştiriyorum. Marka, benim dinimle alay eden, benim Müslüman kardeşlerimi öldüren insanların markalarını giyip, mesela başörtü takıyor, damgası da burada, tamam mı, onu gösteriyor. 2500 euroluk çantalar alıp geziyor. Veya hepimiz kredi kartı kullanıyoruz. Hiçbir zaman yerli bir bakkaldan ben alışverişimi kredi kartıyla yapmıyorum. Çünkü her yaptığım kredi kartından, alışverişten bir miktar gidiyor oraya. Yani ya Rockefeller ya <laughs> Rothschild'lere gidiyor.
Roş.
Şunu özellikle evde planladım söylemeyi, inşallah hani vakit biter.
Buyurun.
Filistin'i anlamak için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Nerede oturuyorsunuz? Atıyorum İstanbul'da Fatih'te oturuyorsunuz. Bir gece kapınız gümbür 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 çalınıyor. Hadi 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 çabuk toplantı yapacağız deniliyor. Gece evinize geleceksiniz merak etmeyin diyor. Herkes hiçbir şey almıyor üstüne. Tişört atıyorum ne varsa. Akşam evinize geri geleceksiniz, büyük bir toplantı yapacağız, geri döneceksiniz diyorlar. Böyle bir şey söyleyince hiç evinizden almanız gereken paranızı, kıyafetinizi, hatıralarınızı alır mısınız, fotoğraflarınızı alır mısınız? Üstünüzdeki kıyafetle evinizden çıkıyorsunuz. Evinize dair sadece elinizde kapısını kilitlediğiniz anahtarınız var. Ve bir daha evinize asla dönemiyorsunuz. O gece kendi ülkenizde mülteci oluyorsunuz. Ve o anahtarı çadırlarınızda, kaldığınız konteynerlarda duvarda asıyorsunuz. Belki bir gün geri dönerim diye. Sonra o evler paramparça yıkılıyor. Dozerler gidiyor, evinizi yıkıyor.
Ha, tam orayı soracaktım. Bunların bir de türlü oyunları var. Bu arazilerine koyuyorlar vesaire.
Fotoğraflarınız yok, bebekli kıyafetleriniz yok, hatıralarınız yok. Böyle bir hayatı hiç düşünebilir misiniz? Ama bize ne dediği anlattılar? Filistinliler toprak sattı. Toprak mı sattı Filistin?
Maalesef işte yine korkutulduk, aldatıldık.
Ama aldatıldığı biz mazeret olmaktan çıkarmak durumundayız. Ondan işi zaten aldatmaya çalışmak olacaktır. Önemli olan biz Müslümanlar doğrudan öte, hikmetli, ferasetli, basiretli olmamız gereken noktalarda söylemlerimizin kime hizmet ettiği konusu bir. İkincisi doğru olup olmadığı meselesi var. Bir defa doğru değil. 1917'den 2017, şu anda 101. yıl. Yani bu ara Kudüs hasretimizin de 100. yılı. 9 Aralık 1917'de Osmanlı çekildi Kudüs'ten. 101 yıldır, 101. yıla giriyoruz. Toplam satılan toprağın oranı %0.96, %1 olmuş değil.
Evet.
Bakın bu işin içinde dini hassasiyeti olmayanı var, tapusunda problem olanı var. Birebir bildiklerim var. Tapusunu izah edemiyor. Uyuşturucuya düşürülmüş de elinden tapusu alınanı var. Dini hassasiyeti saydım. Bir de Hristiyanları, Filistinlerin 500 bin nüfusu Hristiyandır ve Hristiyanlar da Filistinlidir ve onların sattıkları toprak da Filistinlerin sattıkları toprak hanesine işleniyor.
Müslümanlar satmış gibi.
Yani bu söz doğru olsa bile biz nasıl, ne maksatla kullanıyorsak onu bilmiyorum da sanki Filistinli toprak sattı derken bizimki sanki mübarek Selahaddin Eyyubi gibi gitmiş kurtarmış da bir o adamın sattığı ev kalmış gibi.
Hak etti canım demek istiyor. Oturduğu yerden ahkam kesmek. Başka bir şey değil.
Sanki bir tane daha bu ahkam kesmeyle ilgili bir daha söyleyeyim, şunu da eklemek istiyorum. Sanki o toprak satmışsa Allah'ın ümmet için mübarektir, mukaddestir. İsra ve Miraç yurdu olarak kullanmış olduğu o beldeyle ilgili sorumluluktan düşmüşüz gibi. Sanki kıyamet günü o toprak sattı diye Rabbimiz bize madalya takacak gibi de bir şey var. Yani bizim aslında işgal toprakların üzerinde değil. Asıl işgal akılda, fikirde, gönülde ve literatürdedir, dildedir. Bizim bunları değiştirmemiz lazım.
Bunu nasıl başardılar? Yani o zihinleri nasıl işlediler?
Bir İsrailli bana bir gün diyor ki istihbaratçı, tabii soruşturuyorlar, soru soruyorlar falan. Ben 20 yıl gittim yani çok uzun zaman gidip geldim. Hı hı. Onlarca defa gidiyordum. Yani son yıllarda yılda 30 ve üzeri defa gidip geliyordum. Dedi ki Mescid-i Aksa'nın resmini gösterdi odanın duvarında büyük bir resim. Şunu görüyor musun dedi. Evet dedim. Dedi ki bundan dolayı İsrail devleti her an kırılmaya kabil bir vazo gibidir dedi. Öyle bir vazodur ki her an kırılmaya kabil bir vazo gibidir. Biz o devleti dedi, o vazoyu dedi şöyle tutamıyoruz ellerimizle dedi. Şu şekilde tutamayız, şu şekilde tutamayız. Emin olun şöyle bir şey gösterdi. Eliyle bir şey tuttu, üstüne koydu. Alttan bu şekil havada tutmak zorundayız dedi. Vallahi dedim merak etme yakında kırılacak dedim. Ya bu kafayla dedim kıracaksınız dedim. Sizin kurtuluşunuz yine bizler gibi bir şey dedim. Düşünün son cümlesi şu oldu. Unutma dedi. Siz uyuyanlara karşılık 24 saatlik günde 48 saatlik çalışan bizler dedi. Evet. 24 saatlik günde 48 saatlik çalışan bizler dedi. İsra gecesinin anlamını şuna bağlamak istiyorum. Peygamber gündüz götürülseydi de sağa solu görseydi daha iyi olmaz mıydı? İsra demek gece yürüyüşü. Yetmiyor leylen gecenin bir vaktinde diye ifade ediyor.
Orada ümmete şifre çok ama Allah-u Alem bunlardan bir tanesi de ey ümmet, ümmet, üm anasınız. Üm demek ana demek. Diğer milletlere anasınız. Biz iman edenler olarak kardeşiz. Birbirimize ümmet değiliz. Diğer toplumlara ana iseniz, ana olacaksanız bir ana gibi gece evladı için nasıl uyumuyorsa, ayakta durması gerekiyorsa siz de geceleri bile ayakta duracaksınız. Yetmiyor. İsra. Yürüyeceksiniz bir de ileri gideceksiniz. Gece dahi ayakta durması gereken ümmet gündüz uyumuyorken öbür taraftan çalışan bir toplum.
Biz bunlarla uyuyoruz Musa Beyciğim.
Öz eleştiri. Eyvallah.
Oyunlarla, balon patlatarak, savaş oyunlarıyla biz böyle uyuyoruz.
Ya da aynı evin içerisinde herkes değil mi?
Sosyal medyayla. Yalnız insanlar. Bir tehlikeye dikkat çekmek istiyorum Yusuf Beyciğim.
Maalesef. Buyurun.
Bu son gittiğimde şahit oldum ona. Maalesef bizde de dejenere olmuş bir İslam anlayışı var. Yani sadece başörtüyor ama altı tight, affedersiniz bütün vücut ortada ve aşırı makyaj yapmış genç kızlar. Oradaki annenin birisi feryat etti. İkbal Hanım dedi, Mescid-i Aksa'nın içinde gençlerimiz elden gidiyor dedi. Buraya gelişinizi eğer 2-3 sene daha geciktirirseniz artık burayı sahiplenen yaşlı insanlar da ölmüş olacak ve bir daha hiç kimse giremeyecek. Ayşe abla var. Sosyal medyada da televizyonda da onu herkes gördü. Burak duvarının karşısındaki evi 1 milyon dolar veriyor, İsrail satmıyor. Çünkü oradaki tek kalan ev o komşusuyla beraber. Dedi ki ben böyle çok iyiyim filan dedi. O şaşırdığımı görünce ne o dedi? Ben sana mı inandım da dedi, sana mı güvendim de burada duruyorum dedi. Allah bize söz verdi, Allah yalancı mı ki dedi. Tekrar dedi biz özgür olacağız Allah'ın izniyle dedi. Ama ne zaman biliyor musunuz dedi. Tüm ümmet böyle olduğunda ve ilmiyle amel ettiğinde dedi.
Birleştiğinde.
Yaşantısıyla gerçek mümin olduğunda. Yani Allah'a bırakırsak her işi <laughs> Allah onu bize sormayacak mı? Sen ne yaptın diyecek, sen ne yaptın diyecek.
Eyvallah. Madem Allah'ın vaadi, biz de rolümüzü, pozisyonumuzu düşünmek zorundayız.
Heh.
Allah vaat etmiş de, işte alın bahçe, alın meyveler de olgunlaşmış. Gidip toplayacak mıyız, toplamayacak mıyız? Buradaki duruşumuz ne olacak bizim? Allah'ın vaadi haktır.
Toparla.
Kesindir ve katidir. Bizim yapacağımız önemli. Tutacağımız, bizim tavrımız, bizim duruşumuz önemli. Artı Kudüs'le ilgili taraf olmak yeterli değildir. Mutlaka amel ve pratiğe dökmek lazım. Allah bunu bizden ister.
Teşekkür ederim. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. İkbal Hanım'ın, İkbal Gürpınar'ın sevgili izleyenler Yeniden Başla adı bir kitabı da var. Bu kitabın bir bölümünde Suriye anlatılıyor, son bölümünde Filistin anlatılıyor ve bir bölümünde de kişisel gelişim herhalde.
Evet, yani bilinçli anne baba nasıl olunur? Hayata dair her şeyi anlattım ama bir şehidimizin aşk hikayesi de var. Yani bizim için rakamlardan ibaret haberler. Hani siz okuyorsunuz ya, şurada şu patlama oldu, şu kadar kişi öldü.
Evet. 45 saniyelik haberler derler ya.
Ha bu öyle değil.
Vah vah deyip geç.
O bir kişinin arkasında neler var onu anlatmaya çalıştım.
Evet. Peki. Sayın Musa Biçkioğlu, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
İkbal Hanım çok sağ olun. Ağzına sağlık, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ne olursunuz 9 Aralık'ta herkes istediği herhangi bir firmayla Kudüs'te olsun. Osmanlı'nın Filistin'den çekilişinin yıl dönümü, 100. yıl dönümü çok önemli bir tarih.
Peki.
Ne olursunuz Kudüs'e gidelim.
Benim aklımda programlarda geliriz tabii.
Gelir misiniz? O tarihte bizimle gelir misiniz?
Neden gelmeyiz? 9 Aralık hangi gün? İnşallah hafta sonudur.
7, 8, 9.
İyi düşüne inşallah.
<laughs> Geliriz tabii, neden gelmeyiz?
Tamam Allah'ın izniyle.
<laughs> Sevgili izleyenler, Akit Özel'i burada noktalıyoruz. Hayırlı akşamlar.